İyi dersler arkadaşlar. Doğrunun analitik incelemesiyle karşınızdayız. Ee, gördüğünüz gibi şurası y ekseni, burası ise nedir arkadaşlar? Ee, x ekseni. Şuraya ordinat diyoruz. Ee, x'e ise ne diyoruz arkadaşlar? Apsis. Ee, evet arkadaşlar, şurada sıralı ikilerimiz oluyor. X ve Y. Şurası x ekseni, burası y ekseni. Ee, gördüğünüz gibi sayı doğrusunu düşündüğünüz zaman e, eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru gider. E, buradaki işaretleri inceleyecek olursak arkadaşlar, e, şurası eksi yön, şurası artı yön. E, yine yukarı doğru artı, aşağı doğru eksi. E, şuraya birinci bölge diyoruz. Birinci bölge. İşareti ne olur arkadaşlar? Bunun x'i artı olur. X'i artı. Y'si ne olur arkadaşlar? Eksi. Y'si de artı. Evet, artıya artı. Buranın işaretini incelediğimiz zaman artıya artı olduğunu görüyorsunuz. E, ikinci bölgeye geçtiğimiz zaman e, evet arkadaşlar, e, buranın x'i ne olur? Eksi olur. Eksi. Y'si ne olur arkadaşlar? Artı olur. Şöyle yazalım. Şuraya y, şuraya x. X'i eksi, y'si artı. E, üçüncü bölgeye indiğimiz zaman evet arkadaşlar, y ekseni ne olur? Eksi. X ekseni ne olur? Eksi. Yani iki işarette burada nedir? Negatiftir. Eksi, eksi şeklinde yazıyoruz. Dördüncü bölgeye geçtiğimiz zaman ise dördüncü bölge. E, evet, sayı doğrusunun ne tarafı arkadaşlar? Artı tarafı. Yani x'i ne olur bunun? Artı dediğinizi duyuyorum. Ee, arkadaşlar y'si ne olur buranın? Y'si evet eksi. Ee, bölgedeki işaretleri bu şekilde incelemiş oluyoruz. Ee, yani şunun üstüne sayı yazdığınız zaman mesela bir rakam belirtebilirsiniz. Ee, üçe dördü bulalım mesela. Ya da ikiye Eksi üçü bulalım. Arkadaşlar x'i ne olur? Baştaki sayı x olur. İkinci sırada ne olur? Y'si olur. X ekseninde kaçı bulacağız? ikiyi bulacağız. X ekseninde sıfır, bir, iki. ikiyi bulduk. E, y ekseninde kaçı bulacağız arkadaşlar? Eksi üçü bulacağız. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şu iki noktayı birleştirdiğiniz zaman ne olur arkadaşlar? X'i iki, y'si eksi üç. X'i iki, y'si eksi üç. Ee, bir nokta daha alalım arkadaşlar. üçe üçe dördü alalım. Evet, e, bir, iki, üç. X'i kaç arkadaşlar? üç. Y'si kaç? dört. Evet, artı yönde bir, iki, üç, dört. Şurayı işaretlediğiniz zaman kalemi değiştiriyorum. Hangi nokta olur burası arkadaşlar? X'i üç, Y'si dört. Yani üçe dört noktası olur. Evet. E, bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Eksi t artı üç e, virgül t eksi altı noktası hangi t değerleri için üçüncü bölgede olur? E, arkadaşlar üçüncü bölgeyi az önce incelemiştik. üçüncü bölgede işaretler neydi? üçüncü bölgede işaretlerin eksi eksi olduğunu e, biliyorsunuz. Yani sayı doğrusunu şöyle çizdiğiniz zaman şurası x, şurası y ekseni. Ee, arkadaşlar üçüncü bölge nereye denk geliyor? Şurası üçüncü bölge. üçüncü bölge. X'i ne olur buranın arkadaşlar? X'i eksi olur. Y'si de eksi olur. Eksi eksi. O yüzden bu değerler sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. Eksi olacak. Ee, o zaman sıfırdan küçük olarak çözümü yapıyoruz. Eksi t artı üç küçüktür sıfır diyoruz. Ee, bu işlemi yaparken bu tarafa ne olarak geçer arkadaşlar? Eksi olarak geçer.
Eksi t küçüktür eksi üç. Arkadaşlar eşitsizliği çözdüğünüz zaman iki tarafı da eksili, biz eksiye böldüğünüz zaman burası ne olur? Artı olur. Ama eksili bir sayıya böldüğümüz için eşitlik ne yapar? Yön değiştirir. Her iki tarafı eksiye böldüğünüz zaman ya da eksi bire böldüğünüz zaman eksi eksi ne olur? Artı, bu da artı olur. Ama eksiye böldüğümüz için eşitlik ne yapar? Yön değiştirir. T büyük üç olur. T üçten neymiş arkadaşlar? Büyükmüş. Öbürü için de çözümü yapıyoruz. T eksi altı küçük sıfır dedik. Negatifti. Ee, bu buraya ne olarak geçer arkadaşlar? Artı olarak geçer. Ne çıkar? T küçüktür altıdan. Ee, şu ifadeyi görüyorsunuz. O zaman kaçla kaç arası arkadaşlar? T üçten büyük. Evet, üçten büyük olduğunu görüyorsunuz. altıdan küçük. Ee, burada hangi rakamlar var arkadaşlar? üçten büyük dört. üçten büyük ne var arkadaşlar? dört, beş. altıyı alamazsınız çünkü eşitlik yok. Aradaki rakamlar dört ve beş. Ee, bu durumda dört ve beş değerleri için üçüncü bölgede olur. İki nokta arasındaki uzaklığı arkadaşlar ölçe, ölçerken ya da hesaplarken Pisagor'dan yararlanıyoruz. Yani şurada iki tane noktamız var. A, B noktaları. A, B noktaları arasındaki uzaklık, ya formülümüz var. x iki eksi x bir, y iki eksi y bir. Bunların karesini alıp karekök içinde yazacağız. Bu da Pisagor'dan geliyor. Yani şurası x iki eksi x bir olur. Bakın ikinciden birincinin çıkarılması x iki eksi x bir. Şurası ne olur arkadaşlar? Y iki eksi y bir. E, Pisagor'u uyguladığınız zaman e, dik kenarların karesi hipotenüsün karesine neydi? Eşitti. Yani şu uzaklığı bulmak için, şu iki nokta arasındaki uzaklığı bulmak için neyi kullanıyoruz? Pisagor'u kullanıyoruz. A B'nin karesi A C'nin eşittir A C'nin karesine, o da C B'nin ya da B C'nin karesine eşittir. E, şimdi değerini yazalım bunların yerine. A B nedir arkadaşlar? Evet, A B'nin karesi bize sorulan ifade eşittir. A C yerine ne yazıyoruz? Arkadaşlar, evet, A C yerine Y iki eksi Y bir.
Y bir. Bunun nesini alıyorduk arkadaşlar? Karesini alıyorduk. Artı C B neydi arkadaşlar? B C x iki eksi x bir. x birin nesi? Karesi. Ee, arkadaşlar her iki tarafa kök bindirdiğiniz zaman bakın eşitlik var. İki tarafa ne bindireceğiz? Kök bindirebilirsiniz. Kök bindirdiğinizde kare ile kare kök birbirini ne yapar? Götürür. Buraya bindirdiğiniz zaman buraya da ne yapmak zorundasınız? Bindirmek zorundasınız. O zaman formülümüz ne olarak çıkıyor arkadaşlar? A B uzunluğu uzunluk olarak gösteriliyor, eşittir. Y iki eksi Y bir karesi artı x iki eksi x birin karesi. Evet, karekök içinde gösteriyoruz. Ee, uzaklık formülümüz bu. İki nokta arasındaki uzaklığı sorduğumuz zaman her zaman bu formülü ne yapacağız? Kullanacağız. İkinciden birinciyi çıkarıyoruz. Karesini alıyoruz. İkinciden birinciyi. Bunun da mantığı Pisagor teoremi. Ee, evet arkadaşlar. Başka bir sorumuz. E, İki nokta arasındaki uzaklık soruluyor. Hemen formülümüzü yazıyoruz. A B uzaklığı. A B. Formülümüz neydi arkadaşlar? Az önce yapmıştık. x iki eksi x bir x iki eksi x bir artı y iki eksi y birin nesiydi? Karesiydi. Evet, e, bunları yerine yazdığımız zaman şurası x bir, y bir, x iki, y iki. Evet arkadaşlar, ikinciden birinciyi çıkarıyoruz. Yazıyorum hemen yerine. x iki kaç? dört. Eksi iki karesi artı y kaç? altı. Eksi dört. Yerine yazdığımız zaman dörtten iki, iki. ikinin karesi artı altıdan dört çıkınca yine iki kalır. ikinin karesi. Evet arkadaşlar ne çıkar? E, dört artı dört kök sekiz çıkar. Kök sekiz de ne ile neyin çarpımıdır arkadaşlar? iki ile dördün çarpımıdır. dört ikinin karesidir. iki dışarı çıkar. iki kök iki şeklinde cevabı bulmuş oluruz.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yine iki nokta arasındaki uzaklık. Formülü az önce yazmıştık. A B neydi arkadaşlar? Evet, A B'nin karesi, pardon, A B eşittir x iki eksi x bir karesi artı y iki eksi y birin nesi arkadaşlar? Karesi. Hemen yerine koyuyoruz. X bir, y bir, x iki, y iki. E, ikinciden birinci iki. Eksi eksi yedi ne olur? Artı yedi olur. Artı e, söyleyin y iki dört eksi y bir b karesi. E, evet, işlemimize devam ediyoruz. dokuzun karesi.